Hayal edin. Mars'a birkaç haftada ulaşmak, Satürn'ün halkalarını keşfetmek, hatta Plüton'a yıllar değil, aylar içinde gitmek mümkün olsa. Bilim kurgu gibi geliyor değil mi? Artık değil. Çünkü bu ihtimali gerçeğe dönüştürmek isteyen bir roket var. İsmi ise Sunbird. İngiltere merkezli Pulsar Fusion şirketi tarafından geliştirilen bu teknoloji, nükleer füzyonla çalışan ilk uzay roketlerinden biri olmayı hedefliyor. Şimdi gelin bu inanılmaz teknolojiyi birlikte keşfedelim. Sunbird nedir? Sunbird, geleneksel kimyasal roketlerin ötesine geçiyor. Bu roket, tıpkı güneşte olduğu gibi nükleer füzyonla, yani atom çekirdeklerinin birleşerek enerji üretmesi prensibiyle çalışıyor. Hedefi, uzun menzilli uzay görevleri ve Mars gibi uzak gezegenlere kısa sürede ulaşım sağlayabilmek. Bu sistem sayesinde daha az yakıtla çok daha uzun mesafeler kat edilebilir. Sunbird'ün kalbinde Dual Direct Fusion Drive yani D D F D, çift yönlü doğrudan füzyon itiş sistemi bulunuyor. Bu sistem füzyon tepkimelerinden doğrudan itki üretirken aynı zamanda elektrik üretimi de sağlıyor. Kullanılan yakıt genellikle deuterium ve helyum üç karışımıdır. Bu maddeler çarpışarak milyonlarca derece sıcaklıkta enerji açığa çıkarır. İşte bu enerji Sunbird'ü uzayın derinliklerine taşıyacak. Gelin bir de performans ve hızına bakalım. Sunbird'ün ulaşmayı hedeflediği hız saatte yaklaşık sekiz yüz beş bin kilometredir. Bu, günümüzdeki en hızlı uzay aracı olan Parker Solar Probe'dan bile daha hızlıdır. Örnekle açıklayacak olursak, Mars'a yolculuk süresi yedi ile dokuz aydan dört hafta inebilir. Başka bir örnekte ise Plüton'a ulaşmak sadece dört yıl sürebilir. Üstelik bu hız düşük yakıt tüketimiyle sağlanıyor. Bu roketin bir başka özelliği ise delta V ve yörünge avantajıdır. Delta V ve yörünge avantajı nedir? Ne işe yarar? Uzay görevlerinde çok önemli bir kavram olan delta V, uzay mühendisliğinde kullanılan çok temel bir kavramdır ve bir uzay aracının hızını ne kadar değiştirebileceğini ifade eder. Kimyasal roketlerin dünya yerçekimini aşmak için dokuz bin dört yüz kilometre saat delta V'ye ihtiyacı vardır. Ancak Sunbird düşük dünya yörüngesine konumlandırılarak bu ihtiyacı azaltmayı planlıyor. Yani bir uzay aracı dünya yörüngesine ulaştıktan sonra Sunbird'e kenetlenip derin uzaya çok daha ekonomik şekilde yol alabilir. Bir de enerji verimliliğine bakalım. Sunbird'in tahmini itki süresi on bin ila on beş bin saniye arasındadır. Bu, kimyasal roketlere kıyasla otuz kat daha verimli demektir. Üretilen güç yaklaşık iki megawatt seviyesindedir. Bu, hem roketin itiş sistemi için hem de uzaydaki araçların enerji ihtiyacını karşılamak için yeterlidir. Bu teknolojiyle uzayda sürdürülebilir enerji üretimi mümkün olacaktır. Şimdi de projenin gelişim süreci ve yol haritasına bir göz atalım.
Pulsar Fusion bu projeyi yaklaşık on yıldır geliştiriyor. iki bin yirmi üçte plazma itki sistemleri başarıyla test edildi. iki bin yirmi beşin sonlarına doğru Sunbird'in ilk statik motor testlerinin yapılması planlanıyor. iki bin yirmi yedide yörünge testlerinin yapılması planlanıyor. iki bin otuz yılında ise derin uzay görevlerine hazır bir Sunbird hedefleniyor. Eğer planlarda ve yol haritasında herhangi bir sapma olmazsa iki bin otuzlarda uzay bilimi için dönüm noktası olabilir. Bu durumda insanoğlu bu teknolojiden çok etkili bir şekilde yararlanabilir. Mesela geleceğin uzay görevlerine bir bakalım. Sunbird sadece roket değil, aynı zamanda insanlığın uzay görevlerine yeni bir sayfa açıyor. Mesela Mars görevleri artık düzenli hale gelebilir. Ay ve asteroid madenleri daha ulaşılabilir olacak. Güneş sisteminin sınırları bizim için biraz daha yakınlaşacak ve tüm bunlar güneşin enerjisini bir roketin içine sığdırarak mümkün olacak. Sunbird, insanlığın evrene uzanan hayallerinin somut bir örneğidir. Eğer bu teknoloji başarıya ulaşırsa uzay sadece astronotların değil, insanlığın ortak evi olacak. Gelecek burada. Gelecek bilim adamlarının ve insanların elinde. Bu geleceği ben de birçoğunuz gibi sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.